Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Halil, yepyeni bir videoda daha birlikteyiz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Riders'ın son part versiyonunu çekeceğiz arkadaşlar. Part ikiyi çekeceğiz. Artık Riders bitti ve Riders bitti ama yorumlarda arkadaşlar demiştim zaten. Ee, YouTube'da yani benim kanalımda görmek istediğiniz videolar arkadaşlar yorumlar kısmına yaparsanız, yazarsanız listeme eklendi diye bir şey gelecek. O listeme eklenen videolar çoğu kez eğer maddi durumsal falan böyle çok da bir şey değilse, maddi durumsalsa çözeceğim zaten de. Maddi durumsal fazla bir şey de değilse arkadaşlar listeme eklenecek ve en kısa sürede yapılmaya çalışılacak. Yorumlardan bir tane bir şey söyleyeyim. Ee, C Sharp'tan Python'a geçme, geçmek isteyen bir arkadaş varmış. Onun için arkadaşlar zaten şöyle e, Visual Studio yükledim onun için. Ama bunun eğitim videosu çok yakında, biraz daha araştırıyorum. Ama arkadaşlar bunun eğitim videosunu yayınlayacağım. Bunlar nasıl kullanılır? Hangi editörler kullanmalıyız? Hangisi daha kolay olur? İşte mesela sen bunu neden kullanmak istersen ona daha, daha da şey yapabiliriz arkadaşlar. Aslında buna gireceğiz. Hem de deli manyak gireceğiz. Sıfırdan profesyonele gireceğiz. Listeme alındı ve gerçekleştirecek. Belki bir hafta sonra falan böyle videolar yavaş yavaş gelmeye başlar. Ve siz de kanalda görmek istediğiniz videoları aşağı yazarsanız arkadaşlar. Bakın benim bir defterim var. Dur hatta göstereyim. Göstereyim. Şu defteri arkadaşlar yazıyorum. Reklam olmasın, markasını göstermeyek de. Şuraya hatta dur O B S'i de açayım, gözüküyor mu? Bak. Video fikri falan diye yazılıyor arkadaşlar. Ve bunlar en kısa sürede işte neler gerekiyorsa falan defterden tutuyorum. Ve o defterden tuttuğumla arkadaşlar videoyu çekmek için hazırlıkları tamamlıyorum. Neyse şu O B S'i aşağı aldık. Siz de kanalda görmek istediğiniz videoları, Arduino'yu çekeceğiz zaten. İşte bir sürü şey olabilir. Bunları aşağı yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Sizin de istediğiniz videolar gelmiş olur. Ama videoya geçmeden önce hala kanala abone değilseniz aşağıdan bir abonenizi alıp bir tane de zil simgesine böyle tıklarsanız çok sevinirim. Bir de videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Anlamadığınız kısımları yorumlar kısmında sorun diyeceğim ama zaten bitiyor. Ee, bu iki, ikinci proje aynen. İkinci de bir sorun olmuş arkadaşlar. İkinciyi göstereceğim. Beşinci ders hala bende açılmıyor ama onun da kodunu vereceğim. İşte hangi kodları yaparsanız ve onun da kodunu arkadaşlar yorumlar kısmında döndürmesini yapamıyordu. Yorumlar kısmında birisi yapmış. Çok teşekkür ederim buradan da. Yorumlar kısmında birisi yapmış. Onun hatta bir şey bir şekilde deneyeceğim. Eğer olursa tabi.
Olmazsa da ne yapalım? Onun da kodunu vereceğim. Buradan ona selam sevgiler. Şimdi bu spawn pointler olmuyor demiştim. Şu kodu arkadaşlar tekrardan açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu kod, bunun kodu bu videonun açıklama kısmında olacak. Eğer checkpoint hala tamamlanmadıysa arkadaşlar çat bunu koydum aşağı. Hatta bir çalıştıralım. Bu kod çalışıyor şu an. Buna uğraştık. Yaptık. Biraz düzenleme yaptım üstünde. O yüzden de olmuş olabilir. Onu özür dilerim. Kod bloğu mu yenilendi artık Riders tarafından bilmiyorum. Şöyle bir şey sorulmuş. Ee, abi bu öneleme sınavından sonraki öneleme sınavının arkadaşlar şöyle e, yarışmada arkadaşlar öneleme, öneleme şöyle olacak diye tahmin ediyorum. Bunların hepsi tahmin. Şimdi öneleme beş gün olacak arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. beş günde bize bir şey isteyecek. Ee, sizin artık MEBRobot'ta, MEBRobot'ta kayıtlı olduğunuz robota göre mi o yapılması istenilir? Hızlı çizgiyen ol, çizgi izleyen olabilir. Çizgi izleyen olabilir. Bir de arkadaşlar şey olabilir. Minisumo. Bu hangisi ise tahminim bunlar tabii ki de de. Hangisi ise orada yarışmada onu yapacaksınız. Bunun yapmanın da aslında bir şeyi var. Ne o? Ondan da bahsedeyim. Yaptığınız şey arkadaşlar şöyle olacak. Diyelim ki siz beş gününüz var. beş günde isteyecek sizden, beş gün sonrasında onu teslim etmenizi isteyecek. Siz teslim ettiğiniz anda ya geçtiniz ya geçemediniz. Öyle olacak. Öneleme sınavının sonuçlarını, yani videosunu çeker misin demişler. O öneleme sınavının videosunu galiba çekemem. Riders tarafından izin çıkmaz ona. Bunlardan çıkabiliyor ama onu bilmiyorum. Eğer çıkarsa da artık bir şey de diyemem. Çünkü e, çok az kaldı. E, o Minisumo mesela otonom isteniyor. E, otonom dediği ne oluyor ondan da bahsedeceğim biraz. Bu dediğim gibi böyle zaten, bunu çıkalım. Diğer derse geçeceğiz. Şöyle hemen Chat Riders'a tıkladık ve ana sayfaya döndük. Line Rider. Bunun bir kodlarını alayım. Bu projeyi bir sıfırlamaya deneyeceğim. Açılmayan projeniz olursa, şimdi göstereceğim şeyi uygulayın. Açılı, açılabiliyor. Benim o Dart Rider'da öyle olmuştu aslında. Açılmadı. Kaç kere denedim, açılmadı. En son çat bir hoca sıfırladı, açıldı. Şimdi şu kodları da bu arada ikisini de açıklama kısmına koyacağım. Şu arkadaşın kodu, buradan ona tekrardan selam sevgiler. Şu da benim yaptığım kod. Buradan if'leri falan sildim. Ama bu kodları arkadaşlar ben size tekrardan gösteremiyorum. Ben anlamadım. Bu bilgisayarda mı bir sorun var? Göstermiyor, start etmiyor. Şimdi şunları bir alayım. Hemen çat diye şöyle. Copy. Aldık. User stop editor diyorsunuz arkadaşlar. Şuradan ayarlara geliyorsunuz. Bu arada biz almış mıyız bunu? Şuraya yapıştırdım. Tamam, almışız.
Şimdi, şimdi buradan geldik arkadaşlar. Editör kapatılı bir demiş. sekiz gigabayt RAM'imi de kullanıyor. Niye böyle yapıyor? Şöyle başlatmayı deneyeceğim ben bir. Projeyi sil diyorsunuz arkadaşlar. Yani kurslarım. Buradan zaten projeniz tekrardan geliyor. Buradan gidiyorsunuz arkadaşlar projelerime. Projeyi görüntüle diyoruz. Ve projeler geliyor. Türk. Bu arada İngilizce gelirse arkadaşlar çat şuradan aşağıdan T R'ye tıklıyorsunuz. Hep sayfa yenileniyor böyle. Geldi. Ayarlar. Bir şeyleri bakın şurada update yapıyorlar. Ya onlardan oluyor bilmiyorum ama. Neden oluyor ben de bilmiyorum çünkü. Açılsın bakayım, bir proje açalım. Eğer olursa zaten göstereceğim. Bir bitirtemedik bunu. Diğer videoda da böyle yarım kalmıştı. Photoshop, Premiere falan açmıştık. Onlarda da çalışmıyor. Anlamadım yani ben bunda değişik bir şeyler oldu ya. Neyse. User koda geldik. Bu arada kodlarınızı bunu yapmadan önce kesinlikle kopyala, yapıştır yapın. Kopun kopyasını alın. Yapmazsanız zaten YouTube kanalda var, mevcuttur. Şöyle çat diye koyduk. Startımız geldi. Ve şöyle siz start'a bastıktan sonra arkadaşlar burada bir şey değiştirmeyin. Değiştirdiğiniz anda zaten uygulama gidiyor. Start'a basın. Hop, eller yukarı bekliyoruz. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Ve e, zaten o kendisi koyuyor şimdi. İnşallah da görebiliriz biz bunu. Ben bunu denedim zaten. Checkpointlerini falan onayladı. Ama bir YouTube'da gösteremedim şunu. Göstermek istiyorum. Denemediğim yol kalmadı. En son bilgisayar değiştireceğiz artık herhalde. İnşallah olmuştur. Şu an güncel aman yükleniyor. Aynen olmuş galiba. Şöyle bir pist. Ve ön elemede de arkadaşlar bunun gibi bir şey gelebilir. Buna çok çalışmanızı. Evet. Abi niye böyle oluyor? Heh. Mesaj geldi. Özür dilerim. Bir sürü kez resetlemeyeceksin değil mi? Hadi be. Yaparsın be. Destek mi tez... Teravuzat mı? Öyle bir şeydi. Destek mi bekliyorsun benden?
Ben de sıkıldım artık. Şunu bir YouTube halkına göstereyim ne olur ya. Evet, gitti. Arkadaşlar şuradan geliyor. Şuradan şöyle gidiyor. Şurada bir sapıtıyor bu arada. Şurayı aa sapıttı işte yoldan çıktı demeyin. Şuradan tekrardan yolu buluyor. İlerliyor bir dakikadan. Kısa sürede de bitiriyor. Arkadaşlar çok özür dilerim. Şu kameranın açısını da düzelteyim. Çok özür dilerim. Arkadaş aradı. Telefonu rahatsız etmeyin modunu almayı unutmuşum. Çok özür dilerim. Tekrardan tekrardan söyleyeyim. Ee, şimdi nerede kalmıştık? Onu da unuttum. Projeyi aç diyelim. Kodu göstereyim. Bar tamamlayamıyoruz. Ne yapayım yani? Nasıl tamamlayacağız bilmiyorum. Bu laptop nasıl? Aa! Bak akıl çaktı şu an. Şimdi ben size bu projeyi nasıl gösteririm? Nasıl gösteririm arkadaşlar sizce? Şurada arkadaşlar çok fazla RAM tüketen ve F P S'inizi böyle ağzına tüküren bir program var. Valorant herkes oynar. Hiç sıkıntı değil. Onu açarak gösterebiliriz bence. Şöyle hatta şimdi bunu zaten çat açmaya başladığımda arkadaşlar tıkladığım anda bilgisayar uçuş moduna geçiyor. Bu arkada bir şöyle bir ana ekran falan gelsin. Ben bunu göstermek istiyorum artık, yeter ya. Şu an açılıyor. Şu an ders videosunda oyuna giriyoruz ve aslında bahsetmediğim bir konu daha var. Şu arkadaşlar konu aslında. Şöyle ki bu kanal dedim ki kendi kendime böyle konuşurken dedim. Böyle düşünmeye falan bak. Heh, şuraya gir. F P S tüket ya. Dur, dur ama burada. Heh. Bilgisayar hızlan. Tamam, start diyebiliriz artık. Hiçbir problem yok. Ee, bahsetmediğim bir konu var. Bu kanalda arkadaşlar, kanal bin aboneye gelirse şöyle bir şey düzenlemeyi düşünüyorum. altı tane ekipman çekilişi düzenleyeceğim. Bunlar oyuncu ekipmanlar olabilir, normal ekipmanlar olabilir. Şunu bir şöyle bir döneyim. Şuna geçecek bu arada da. İnterneti biraz tüketsin çünkü. altı tane arkadaşlar ekipman çekilişi düzenleyeceğim. bin abone olduğumuzda buna da söz verebilirim. Kesinlikle düzenlenecek. Emin olun. Hemen şöyle bir kocaman yapalım şunu. Hadi gel.
Ekipman çekilişimiz düzenlenecek altı tane. iki tane klavye, iki tane mouse, iki tane de kulaklık. Bunlar oyuncu ekipmanlar olabilir. Ki oyuncu ekipmanlar olur yüksek ihtimalle. Oyuncu ekipmanları biraz daha böyle daha şey olur ya. bin abone olduğumuzda düzenlenecek arkadaşlar bu. Hemen çat arkaya düzenleyebilirim yani. <coughs> Ve aslında bunun amacı da size güzel bir, e, şey sunmak, fırsat sunmak mı diyeyim. Ya bu niye başlamadı ya? Evet. Ciddi ben stop yapmadım değil mi? Tamam, reset yapsın. Bir şey yaparken tam basınca sıkıntılar çıkabiliyor. Hı. Evet, ilk defa göreceğiz galiba. Şöyle biraz da büyüteyim de bari. Tek bir yere odaklansın. Şunu da açayım bir şöyle. Coşkuyu verdik yani. Dediğim gibi çekilişin zaten detaylarını falan böyle arkadaşlar. Ben size zaten şeyde veririm. Bu bin abone olduğumda zaten bir video da düzenleyeceğim. bin abone olduk, işte çekiliş şöyle olacak, şu ekipmanlar verilecek falan. Bu kesinlikle Instagram'dan güzelce bir çekiliş şey yaparız. Sunarız. İşte kim kazanırsa, şunu açalım. Bugün gene yalpalamaya başladı. Kim kazanırsa bir hafta içinde ulaştırmaya çalışacağım. Ev adreslerini verir. Çat atarım, gönderirim kargoyla. Gitti mi bu gene? Hadi toparla kendini. Toparla. Hadi. Gösteremeyeceğim galiba ya. Ya ben bir bitişini göstermek istiyorum ya. Oyuna mı geldi? Tamam, oynamayacağız zaten de. Arkada dursun. Ve Connet. Heh. Şurada bakın çıktı gördüğünüz gibi. Kardeş hadi.
Hadi bitir. Göstermiş olan bakın yetmiş dokuz daha. Bizden bir dakikada bitirmemizi istiyordu. Eğer bir dönerse zaten tekrardan başlamıyor zaten. Bu otonom işte arkadaşlar. Minus moda böyle olması isteniliyor. Hot Rider da otonom mesela. Sensör bakıyor. Sensör varsa çat ileri. Sensör bakıyor. Hangi sayı daha büyük? üç daha büyük ileri. Sensör bakıyor. altı daha büyük ileri. Sensör bakıyor. Onda da arkadaşlar mantık şu olacak. Siz ona beş günde öyle bir kod yazacaksınız ki rakibi böyle çat. Sensör bir eşit eşit bir olursa, yani if sensör bir eşit eşit bir olursa motor çat vereceksiniz gazı, halledeceksiniz yani. Öyle olacak. Şuna bir reset tekrardan atacağım. Yapacağız inşallah. Şunu bir çalıştırmak istiyorum artık. Ama çalıştıramıyoruz. Hadi be çalış ya. Orada takılı kalma. Neyse arkadaşlar, onu zaten siz hemen atarsınız, çalıştırırsınız. Kod, iki kod da benim yaptığım kod ve yorumlar kısmındaki arkadaşa tekrardan tekrardan teşekkür ederim. Onun kodu da tekrardan açıklamalar kısmına ekleyemiyorum ben bu kodu. Neden? Şu user koda gireyim göstereyim. Şu arkadaşlar YouTube'un şöyle bir algoritması var. Saygıda duyulur bence. Ee, şu gibi şeylerden mesela şunlardan falan böyle yükleme yapamıyorsunuz. Bunlar yorumlar kısmında bulabilirsiniz. O diğerini, diğerini de yorumlar kısmına atacağım Dart Rider'da arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna gelelim. Bahsedeceklerimden çoğundan bahsettim. Şunu da artık kapatabiliriz. İşe yaradı aslında. Biraz böyle göstermiş olduk. Bahsedeceklerim bu kadar mıydı? Daha var mıydı? Eğer hata veriyorsa o silmeyi deneyin. Kodunuzu kopyalamayı unutmayın. Kopyalamasanız da zaten kod benim kanalda var zaten çoğu videomda. Merak ettiğiniz bir şey olursa chat zaten yorum geldiği anda, gördüğüm anda cevap hemen atıyorum. Siz de arkadaşlar oradan yorum sorabilirsiniz. İşte sorduğum cevapları bildiğim kadarıyla, bildiğim ve tahmin ettiğim kadarıyla size cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna gelelim. Çekilişi duydunuz. bin abone olduğumuzda arkadaşlar bu kanalda çekiliş olacak. Ama bin, bin abone oluruz inşallah. Kanalda çekiliş olur ve siz kazanamazsanız üzülmeyin. Neden?
Neden? Kanalda arkadaşlar bir tane çekiliş yapmayacağım. Belki beş bin abonede, belki on bin abonede, yirmi bin abonede, otuz, otuz bin, öyle on bin abonelerde falan böyle küçük küçük çekilişler veya arada böyle çat diye büyük bir çekiliş falan olabilir. Bunları demeden geçmeyeyim. Kanala hala abone değilseniz artık aşağıdan bir abonenizi alıp bir de like atarsanız çok sevinirim ve video geldiği anda haberdar olmak istiyorsanız bunu zaten hemen izlersiniz. Saat görüyorsunuz yirmi elli beş, belki bir saat, bir yarım saat sonra falan. Şunları da inceleyin bu arada arkadaşlar. Şu şöyle göstereyim. Burada zaten çoğu şey var. Dediğim gibi bakın beş günde, e, sürecek. Bunu şuradan gönderiler kısmı diyor zaten. Sıfır gönderi gönderiyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten açıklama var. Robot otonom olacak. Yani siz sağa git, işte sağa git, sürekli ileri git, sürekli sağa git, sürekli sola git diyemeyeceksiniz. Ha, diyebileceksiniz ama belki rakip sağınıza geçti. Siz onu görüp sağa doğru ilerlemeniz lazım. Bu lazım işte. Neyse. Herkese başarılar diliyorum. Ve yarışmada da arkadaşlar eğer belki ön elemeye geçersek, yarışma yaparsak bunun vlogunu çekeceğim. Yarışmada zaten görüşürüz herhalde. Vlogunu çekeceğim ve vlogda siz de olabilirsiniz. Bunu da diyeyim. Tamam, artık yeter. Başka videolarda görüşürüz. Kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, bir de çan açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.